Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben CryptoJawern. Bugün tarih 25 Nisan 2025 ve bir piyasa analizi videosuyla daha karşınızdayım. Geçen hafta video çekemedim çünkü geçen hafta yurt dışındaydım. Yurt dışından döndüğüm gibi hemen yeni bir video çekmek istedim. Şimdi bu videoda yine tüm verileri konuşacağız fakat en önemli verimiz ne? En önemli verimiz ne onu söyleyelim. Şu anda videonun da başından göreceğiniz gibi şu ana kadar son bir yıl içerisinde borsaya girmiş en yüklü Bitcoin girişleri yaşanıyor. Yani daha öncesinde bu kadar yüklü bir Bitcoin girişi yaşanmamıştı. Bu ne anlama geliyor, ne olabilir? Teker teker konuşacağız. Önce verileri konuşacağız, sonra verilerle birlikte devam edeceğiz. Şimdi, peki hocam ne oldu? Son durum ne? Hatırlarsanız Bitcoin, Ethereum için kısa kısa hemen hatırlatma yapalım. Yeşil bölgeden ilk alımımızı yapmıştık 1450 dolar bölgesinden ve ikinci alım bölgesini buraya bekliyorduk ve fiyat tak diye bugün burada şöyle göstereyim %25'lik bir yükseliş verdi ve ben şu an bu bölgeden bir paylaşım yaptım. Artık elimdeki Ethereum'ları burada, elimdeki Bitcoin ve Ethereum'ları burada sattığımı söyledim. Peki niye böyle bir paylaşım yaptım? Şunu söyleyeyim. Şimdi benim beklentim şuydu zaten. Şöyle, şöyle, şöyle bir şey olabileceğini düşünüyordum veya olmazsa bile en azından iki parça alım yapıp uzun vade tutmayı düşünüyordum. Şimdi burada şunu göstermek istiyorum. İki grafiğimiz vardı. Birincisi zaten buydu biliyorsunuz. Derinliği kadar düşüş ve o 1450 dolar, 1500 dolar bölgesine geliyordu ve ilk hedef geldi. İkinci hedefi gösterelim. Şimdi bakın burada iki derinlik görüyorsunuz. Şu birinci derinlik. Bu derinliği alıp şu indikatörü kapatalım. Direkt sade gözüksün. Şu derinliği alıp direkt aşağı bıraktığımız zaman bakın yeşil bölgeye denk geliyor. Bir de şu soldaki büyük yerin derinliğini alıp aşağı koyduğumuz zaman o da sarı bölgeye geliyor. Yani Ethereum'da iki alım bölgesi olduğundan bahsetmiştik. Yeşil bölge ve sarı bölge. Yeşil geldi, sarının gelip gelmeyeceği kesin değil ama şu an göstereceğim veriler sarının gelme ihtimalinin de olduğunu gösteriyor. Ona da hazırlıklı olmak gerekiyor. Ne için hocam? Şimdi Ethereum'da en son bu videoyu anlattım. Teker teker anlatmayacağım. Geçip tekrar eski videoyu izleyin. Bunun ne olduğunu, bunu teker teker anlattım ben. Geldik bakın. Orada biz ilk temas yerinden %35 düşüp bir tepki aldık şu an ama öncekiler kadar bir %40, %50 düşüş hala yaşanmadı. Yaşanmak zorunda mı? Hayır. Tabii ki de her zaman aynı şey olmak zorunda değil ama halen daha onun olma ihtimalini ben düşünüyorum. Ama dibin dibini de yakalamak zorunda değiliz. Yani 1450'den alan adam satmak istemezse de mantıklıdır. Çünkü dibe yakın bölgeden aldığımızı ben düşünüyorum ama ben asıl satma sebebinin ne olduğunu göstereceğim şimdi dolar dominans kısmında size göstereceğim. Ethereum Bitcoin tarafında ise her şey çok iyi. Ya yıllar sonra bakın 2019 yılından sonra ilk defa yeşil sinyal geldi. 6 yıl sonra gelen bu yeşil sinyaller, al sinyallerin birikimi bana bugün değilse, yarın değilse, önümüzdeki hafta değilse bile önümüzdeki aylarda Ethereum'un pozitife dönebileceğini gösteriyor. Biliyorsunuz ben 2 yıldır bu bölgeyi bekliyordum ve artık geldik. Umarım son artık likidasyonları mı diyelim, son bezdirme hareketlerini de yaşarsak bir sepet videosu çekmeyi düşünüyorum. Bitcoin tarafına gelelim. Bakın, ben her zaman verilere inanırım. Bunu hep söylerim. Niçin hocam? Şimdi insanlar düşerken daha da düşüyoruz, çıkarken daha da uçuyoruz derler. Bakın burada Bitcoin asla 78.000 dolar olamaz diyen adamlar buradayken bu sefer 30.000, 50.000 dolar hedef veriyorlardı ve aldıramadılar kimseye mal. Almadılar. Şimdi tekrar bu fiyat buradan yükseldi ve şu an tekrar paylaşım yapıyorlar. Bitcoin 200K, 300K diye. Bakın arkadaşlar, ben mesela benim geçen haftaki videomu göstermek istiyorum. Bakın mesela. Her şey bakın iki bölge işaretlemiştim. Birinci alım bölgem burası, ikinci alım bölgem yeşil bölge diye. Şimdi parçalı alımın güzel yanı bu işte. Ne oldu? Fiyat oraya geldi ve geldiği gibi bakın oradan şu an yeşil bölgeden alan adam %25 kârda. Benim için gayet yeterli bir kâr olduğu için ben burada artık Bitcoin ve Ethereum kârlarımı alıp uzaklaşıyorum. Dolar dominansın kırılımına göre bakacağım. Şu an durum ne hocam? Yani yakın ve uzak dirençler neresi? Bana göre yukarıda hani buradan daha da yukarı giderse gidebileceği maksimum deneyebileceği direnç bölgesi şurasıdır. 108.000, 107.000 dolar bölgesi. Hani maksimum daha da zorlarsa, daha da gitmek isterse, fitil atarsa ben buranın daha üstünde daha çıkabileceğini düşünmüyorum. Yani şu sarı bölgenin üstüne. Aşağıda 78.000 dolar bölgesi destekli. Bir aşağıda ise 66.000, 58.000 dolar bölgesi, burası ciddi bir destek bölgesi. Şimdi bunun benzerini biz şurada yaşadık. Fiyat hatırlarsanız Temmuz'da yine bizim 49.000 dolar dibinde aldığım bölge. O zaman da bana imkansız demişlerdi. Fiyat 53'ten 67'ye falan gitmişti. Ben burada satmıştım. Tekrar 49-48 gelince alacağım demiştim ve imkansız demişlerdi. Fiyat aynı bakın iki tane sert yeşil mum atmıştı. %25 yükselmişti. Sonraki 3 hafta %30 düşerek aşağı bölgeye gelmişti. Bakın burada da aynı şekilde %25 yükseldik ve sanki aynı şekilde tekrar bir senaryo gerçekleşebilir mi diye düşünmüyor değilim. Düşünme sebeplerini de zaten teker teker göstereceğim ve ilk sebebimizle başlayalım. Çok zaman kaybetmeden dolar dominans. Şimdi dolar dominansa niye Heikin mumu olarak bakıyorum? Çünkü Heikin mumları bize orta ve uzun vadede grafikteki spekülasyonları daha az elimine ederek bize veriyor. Yani o yüzden ben şu an buna Heikin mumu olarak bakıyorum. Şu an ben defalarca kez konuştuğum nokta şurasıydı. %5 destek bölgesi. Şimdi buranın önemi ne hocam? Şimdi burası hem bulut desteğimiz hem de yukarıdan gelen bakın trendimizin desteği. Bakın şu sene 2023'ten gelen trendimizin destek bölgesi. Yani bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Şimdi ben burada neyi sattım? Dolar dominans çünkü desteğe geldi. Şimdi dolar dominansın destek olduğu bölgede bakın dolar dominansın destek olduğu bölgede Dolar dominans aşağı kıramaz ve yukarı giderse piyasa yine ne olur? Düşebilir. O nedenle ben burada kar alıp, yani burada dolar dominans dirençken ne dedim? İlk hedefimiz bu direnç. Buradan tekrar bu bölgeye retest beklerim ve bu retest'te fiyat dolar dominans düştüğü için Bitcoin, Ethereum ve altcoin'de de yükseliş görebiliriz. Ve ne oldu? Yükseldi. Şimdi bu retestini tamamlayıp tekrar yukarı gitmek isterse işte o nedenle %5 bölgesi, bakın çok basit gösteriyorum. Şu bölgenin altında bir haftalık kapanış görmediğim sürece ben ikinci yükseliş dalgasının başlayamayacağını düşünüyorum. Görürsem, hani gerçekleşirse o zaman şunu derim. Hani bu bölge aşağı kırıldı. Tekrar bu bölgeye kadar dolar dominans düşüşü, tekrar piyasada yükseliş. Peki bu kırılmadığı sürece durum ne olabilir? Şimdi burada şu derinliği görüyorsunuz bakın. Şuranın derinliği kadar bir yükseliş olabileceğini düşünüyorum ben yukarıya doğru. Yani %6,5, %7 bölgesini tekrar deneyebileceğini düşünüyorum dolar dominansının. İkinci olarak halen daha bu gelen al sinyallerinden sonra yükseldik ama tek bir short sinyalim geldi. Fakat diğer indikatörlerim de, yani kırmızı sinyal veya sell sinyali veya diğer sinyallerim gelmedi. O nedenle halen daha büyük bir düşüş sinyali görmedim. Üçüncü olarak da destek bölgesindeyiz. O yüzden önümüzdeki günlerde ve haftalarda %5 desteği aşağı kırılmadığı sürece ben dolar dominansının yükselebileceğini, dolar dominansı yükselirse de altcoin ve Bitcoin ve Ethereum'da düşüşler görebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden ben burada kar satışı yapıp bekleme taraftarı olarak bu yönde ilerleyeceğim. Dolar dominansta durum bu. Gelelim Other dominansa. Şimdi Other dominans nedir? Bakın burada yazıyor. Diyor ki Crypto Total Market Cap excluding Top 10 Dominance diyor. Yani şimdi burada top 10'daki coinler dışındaki tüm coinlerin dominansını görüyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? Yani bu düşerse top 10 dışındaki diğer o sizin aldığınız tüm altcoin'ler var ya, küçük altcoin'ler, onlar da düşer anlamına geliyor. Şimdi ben burada ne görüyorum? Bir OBO görüyorum bakın. OBO'nun normalde ilk hedefi şuranın derinliği kadardır. O geldi. Sonra tekrar retestini yaptı. Şimdi sanki büyük OBO'nun orta kısmındaki baş hedefine doğru gitmek isteyebilir. Neresi orası? Bakın şöyle alıyorum ve koyuyorum aşağıya. Bakın bu derinliği kadar aşağıya gidebilir anlamına geliyor. Orası neresi? Bakın defalarca kez destek olan şu bölge. %5.50, %6, %5 bölgesi. Yani şu bölge. Şimdi bu kısım buraya gelirse işte o zaman küçük altcoin'leri alıp uzun vade tutmanın mantıklı olduğu bölge olabileceğini ben düşünüyorum. Gelmek zorunda değil ama eğer formasyon gerçekleşirse o bölgenin mantıklı bir dip bölgesi olabileceğini düşünüyorum ve şu an Other Dominance'da bu bölgeyi takip ediyorum. Gelelim Total 3'e. Şimdi Total 3 biliyorsunuz, bunu da yine paylaşım olarak paylaşmış ve videosunu çekmiştim. Burada Kasım'ın son haftasında bir sell sinyalim ve kırmızı sat sinyalim gelmişti ve aynen 2021 gibi tam 4 sene sonra gelen bu sat sinyalinin boşa gelmeyeceğini ve buradan düşüşe geçebileceğimizi ve Total 3'ün ne olduğunu, Total 3 bize altcoin'lerin market cap'ini veriyor. O nedenle altcoin'lerin düşüşe geçeceğini söylemiştim. Ve ne oldu? O günden beri altcoin'ler ciddi şekilde düşüş yaşıyor ve ilk tepkisinin yine Bulut desteğinden olabileceğinden bahsetmiştik. Bakın bulutu görüyorsunuz. Buluta geldi. Milimetrik olarak çarptı ve destek aldı ve şu an onun tepkisini yaşadık. Sadece şu yaşanan tepki bile gördüğünüz altcoin'lerde %50, %60'lık bir yükselişi verdi. Fakat yeterli mi? İşte asıl problem orada. Bakın burada da buluttan destek aldık ama sonra düşüş devam etmişti. Şimdi burada da biraz daha temkinli olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü halen daha gelmiş bir al sinyallerim oluşmadı. Buluta geldik ama indikatör kısmında gelen bir al sinyalim yok. Total 3 kısmında. Gelelim diğer pozitif veriye. Bitcoin dominans. Bakın Bitcoin dominans son çektiğim videoda buradaki kırmızı sat sinyalinden bahsetmiştik ve şu an ikinci kırmızı sat sinyalim de geldi. Yani ikinci kez bana indikatörüm diyor ki tepeye çok yaklaşıyoruz, hazır ol. Bu ne anlama geliyor? Ne demiştik? Bitcoin dominans düşerse Bitcoin'den para çıkar ve çıkan para eğer borsa dışına çıkmazsa altcoin'lere dağılabilir diye söylemiştik. O nedenle Bitcoin dominansı takip ediyorum. Artık çok fazla zamanın kalmadığını düşünüyorum. Gidebileceği maksimum bölgeyi bilmek imkansız ama dediğim bölgelere gelirse Bitcoin dominansının artık tepe yap yavaş yavaş aşağı doğru ilerlediğini hep birlikte göreceğiz. Çok uzun süre hiç düzeltme yapmadan gitti. O yüzden büyük ihtimal düşerse de sert bir düşüş göreceğiz. Yani hani şöyle bir şey değil, sert sert şekilde tek mum, iki mumda büyük bir çakılış şeklinde göreceğiz. Yani buradaki gibi bir durum görme ihtimalimiz yüksek. O nedenle hani onun olduğu bölgede Bitcoin sert çakılmazsa altcoin'lerde ben ilk defa bir rally yaşayabileceğimi düşünüyorum. Bu durumun gerçekleştiği noktada aylar ve yıllar sonra. Gelelim diğer noktaya. Hemen geçelim. Verimize geçelim, verimize. Şimdi hocam nedir bu veri? Şimdi en son bunu sizlerle konuşmuştuk. Ne demiştim? Bir önceki videomda da aynen tam burada bahsetmiştim bundan. Ethereum işte daha 1800, 1900, 2000'lerdeydi ve Ethereum balinaları, yani Bitfinex balinaları borsaya durmadan Ethereum sokuyor. Bu da düşüş anlamına gelir demiştim ve oradan 1800'den 2000 dolar bölgesinden 1450'ye kadar düşüş gördük. Ve halen daha bakın fiyat bu kadar düşmüş olmasına rağmen halen daha borsaya yüklü bir Ethereum giriyor. Fakat bugün asıl olay gerçekleşti. Bakın şurayı göstermek istiyorum yakınlaştırıp. Şurayı görüyor musunuz? Şu yeşil mumu. Bu ne anlama geliyor? Inflow, yani borsaya giren Bitcoin. Şimdi bir Bitcoin borsaya niye sokulur? Yani adam soğuk cüzdanındaki o Bitcoin'i niçin çıkarıp borsaya aktarır? İki ihtimal var. Ya direkt buradan çakılacak ve adam hemen satmak için borsaya Bitcoin'ini sokuyor ya da önümüzdeki günlerde, haftalarda son bir sert bir yükseliş yapacak ve o anda en tepeden malı satabilmek için, emirle satış yapabilmek için önümüzdeki yükselişte satabilmek için hazır tutuyor elinde. Yani dolaylı olarak bugün veya önümüzdeki haftalarda düşüşün gelebileceği anlamına geliyor. Peki hocam bunu neye göre söylüyorsun? Bakın mesela burada yüksek bir mum gelmiş. Sonrasında Bitcoin 46.000'den 40.000'e kadar düşmüş. Bakın burada büyük bir mum gelmiş. Bitcoin 65.000'den 56.000'e kadar düşmüş. Bakın burada sonraki en büyük mumu görüyorsunuz. 96.000 dolarda geldi.
Biz 80-78 bin dolara kadar düşüş gördük ve şu ana kadar yaşanmış en yüksek Bitcoin girişi yaşandı. Bu da açıkçası dediğim şekilde hani o Bitcoin ve Ethereum'daki son hedeflerin gelebileceği noktasında beni uyarıyor. Hocam hep aynısı mı olmak zorunda? Yani kesin mi? Kesin diye bir şey yok ama biz tedbirimizi alırız. Ondan sonrası artık çıkarsa da üzülmem. Her şeyi en tepeden satmak zorunda değiliz. En dipten almak zorunda da değiliz ama ben paramı korumaya bakarım. Kazandık mı? Kazandık. 78 bölgesinden aldık. Geldi 94'e, benim için yeterli. O nedenle bu mumu da gördüğüm için belki önümüzdeki günlerde 100'e, 120'ye, 110'a da gidebilir. İmkansız diye bir şey yok ama en tepeyi bilemeyeceğim için ben burada güvenli alana geçmiş bulunmaktayım. Bu veriden dolayı. Bunu size sormak istiyorum yorumlar kısmında. Sizce aynı, bakın aynı buradaki gibi, yani 95.000 dolar bölgesindeki gibi gelen bu büyük mum bize Bitcoin'de sert bir düzeltmeyi önümüzdeki haftalarda verebilir mi? Yoksa tam tersi bu mum sonrası ciddi bir yükseliş gelip öyle mi direkt düzeltme olacak? Yani hangisini bekliyorsunuz siz? Direkt buralardan mı yoksa daha da yukarı seviyelere gidip 110'lara, 120'lere gidip oradan mı düzeltme yapmasını beklersiniz? Sizin de görüşlerinizi yoruma yazarsanız sevinirim. Şimdi ikinci bir olay var, onu da bahsetmek istiyorum. Şu anda biliyorsunuz ki dün başlayan bir durum var. Keşmir, yani Pakistan ve Hindistan arasında bu paylaşılamayan bölgeyle ilgili ciddi bir savaş durumu var. Biliyorsunuz Bitcoin savaşları sevmez. Şimdi Bitcoin ve Hindistan ve Pakistan arasında hani olası bir savaş durumunda küçük veya büyük, bu ciddi şekilde Bitcoin'i etkiler. Hani gerçekleşirse hocam haber geldi düştü. Zaten düşmeyecekti de haber geldi düştü mantığından çıkmanız için söylüyorum. Haberler tekniğin sonucudur. Yani teknik bize öncesinden söyler, haberler onun artık nasıl söyleyeyim bahanesi olur. Bu gerçekleşirse belki bir ihtimalle dikkatli olmamız gerekiyor. Bu kısımda da bunun da uyarısını yapmak istedim. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? O bölgede bir durum olabilir mi? Bir savaş durumu olabilir mi? Kaç dakika olmuş? 14 dakika olmuş. Anlatacağım her şeyi hızlı şekilde anlattım. Yani Ethereum, Ethereum, Bitcoin, Bitcoin vesaire. Son olarak şunu göstermek istiyorum. Altın grafiği. Şimdi normalde hiç altın analizi yapmam. Yani gereksiz olduğu için ama aylar yıllar sonra sene 2000 kaç burası? 2011'den sonra gelen bir sat sinyalim geldi 2025'te. Bunun için ayrı bir video yapayım mı? Yani altınla ilgili bir video çekmemi istiyor musunuz? Siz de yorumlara yazın. Eğer altınla ilgili video çekmemi isterseniz de bu altınla ilgili 5-6 dakikalık detaylı bir video paylaşacağım size. Yani altınla ilgili önümüzdeki aylarda ve yıllarda ne bekliyorum, neler olabilir? Onlarla ilgili destek ve dirençleri teker teker sizlere anlatacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.